Kur'an ki onların arasında, şu Kur'an ki onların arasında ama yetim. Yetim. Canım çıksın. Yetim. Bir dünya onun dilini bilmiyor. Ağlıyor, bir dünya onun dilini bilmiyor. 3 asırdır yetim. Babası öldü Kur'an'ın. Babası öldü Kur'an'ın. Babası öldü Kur'an'ın. Babası öldü Kur'an'ın. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an yetim. Ve Kur'an yetim. Kur'an yetim. Ve 10 asır evvel titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. Titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. Titreyen elimden yuvarlanıp aşağıya gitmişti. Bir hezeyanla, bir çılgınlıkla 10 sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. 10 sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. 10 sene evvel o benim elimden fırlayıp sizin sinelerinize çarptı. Metafizik gerilimi bir iki buğdunda yakalayıp size takdim etmeye çalıştım. Çalıştım. Asım kurusun, asım kurusun, asım kurusun, asım kurusun, asım kurusun.